Gemlik Karacaali gördüğünüz gibi müsilaj sardı her yeri.
Burası Kumla İskelesi. Müsilaja bak. Rezillik.
Dün çok berbat. Bir de Gemlik'in e, güzide sahil kesimlerinden biriyiz. Gemliğimiz de çok güzel bir yer. Ancak bu yıl tüm Gemlik sahilleri olduğu gibi Kumla sahilimizde müsilaj belasıyla uğraşıyoruz. Yani görmüş olduğunuz gibi e, hemen hemen e, on beş yirmi gündür aralıksız e, müsilaj e, sahilimizi tehdit ediyor. E, on gün içinde, on beş gün içinde okullarımız da kapandıktan sonra en az iki yüz bin üç yüz bin kişinin Kumla'ya akın etmesini bekliyoruz. E, yani bu şekilde e, çok kötü durumda. İnanın üzülüyoruz. Dediğimiz gibi devlet büyüklerimizden e, hiçbir siyasi parti fark etmeksizin birlik olaraktan hepsinden e, sahilimizin temizlenmesini istiyoruz. İnanın çok üzgün durumdayız. Yani düşünemiyoruz, Kumla'mızın sahili şu şekilde görmüş olduğunuz gibi çok kötü bir görüntü var.
Tekneler bile balığa çıkamıyor. O kadar berbat. Hele dün denizi tanıyamaz yani. Bembeyaz, sanki kum içinde. Her taraf bembeyazdı.
O derece.
O kadar çok kötüydü ki müsilaj, balık tutamıyor adamlar. Bol bol olta atıyor. E, oltası bile pislik içinde çıkıyor.
Dip
Ve dip balıklarına da çok zararı var. Yani bu denizde balıklar oksijen alamıyor. O kadar pislik ki.
Yaz sıcaklarının artmasıyla birlikte deniz suyunun sıcaklıkları da artış göstermeye başladı ve müsilaj da maalesef deniz suyu sıcaklığının artmasıyla birlikte yüzeyde kendini göstermeye başladı. Geçtiğimiz kış aylarından itibaren biliyoruz ki denizin derinlerinde müsilaj oluşumu başlamıştı ve canlı yaşamını tehdit etmeyle ilgili riskler barındırıyordu ve şimdi de gördüğümüz manzara aslında bunun tam anlamıyla gerçekleşmeye başladığının göstergesi. Müsilajın sebeplerinden en önemlisi azot ve fosfor yükü açısından yüksek suların Marmara Denizi ile buluşmasıydı. Hem Marmara civarındaki yoğun nüfustan kaynaklı evsel nitelikli atık sular, hem kullanım suları, hem derelerin, nehirlerin taşıdığı kirli sular, hem de arıtılmadan bırakılan ya da derin deniz deşarjlarıyla bırakılan sular maalesef deniz suyunun azot ve fosfor yükünü arttırarak fitoplanktonların hızla artmasına ve denizin içerisindeki oksijenin tükenmesine sebep oluyor ve böylelikle de maalesef canlı ekosistemi çok büyük bir tehlike altına giriyor. E, oksijenin olmadığı bir ortamda e, maalesef canlılık da e, kendini kaybetmeye başlıyor ve dibe çöken, oksijenli solunumla yaşayan e, canlılar bir bulanıklık oluşturmaya, e, deniz dibini e, sümüksü bir yapıyla e, kaplayarak oradaki canlıların da hava alamamasına sebep oluyor.